E-ticarete başlamadan önceki ilk adımlarımız neler olmalı? Bu bir girişim. Girişimin temelinde iş fikri yatar. İş fikrimiz nedir? İş modelimiz nedir? Daha ürün seçimine gelmedik. Ne tür bir iş fikrimiz var? Bunu belirlememiz lazım. Ardından hedef belirlememiz gerekiyor. Hedeflerimiz neler olacak? Biz bu iş fikrinde e-ticaret girişimini başlatmadan önce hangi hedefe varmak için bunu başlatıyoruz? Bunu belirlemeliyiz ve anlamalıyız. Ardından karar verdik. Hedef belli. Hedef belli ise rotayı oluşturabiliriz. Hedef belli değilse rota oluşmaz. Rota oluşmadığında da yola çıkarız. Ancak nereye gideceğimizi bilemeyiz. Hedefi belirledik. Ardından yoldaki duraklarımız neler? Nerelere uğrayacağız? Hangi ikmalleri nerelerden sağlayacağız? Bunu belirlememiz gerekir. Bunun için de bir e-ticaret girişiminde aslında başlayacağımız yer markadır. Başlatacağımız bu girişim nerelere kadar varabilirse markayı da o denli geniş tutup hedefimize uygun bir şekilde konumlandırmalıyız. Marka konumlandırmasını da yaptıktan sonra artık ürün seçimine başlayabiliriz. Ürün seçimine artık başlayabiliriz derken bu zamana kadar zaten kesinlikle ürün hakkında bir fikrimiz vardı. Bunu biliyoruz. Ama markayı konumlandırırken biraz daha geniş düşünebilmeliyiz. Aksi halde o kadar sığ bir alanda kalırız ki markayla ürün seçimi tarafında basit bir pivot çalışması sonucunda marka ekarte edilir. Sonra bazı işlere tekrardan başlamamız gerekir. O yüzden biraz daha çaplı çerçeveli düşünmemiz gerekiyor. Markayı konumlandırdık. Markayı konumlandırdıktan sonra hedefimiz ne olacak? Bir sonraki adım, bir sonraki aşama. Artık bir strateji belirlememiz gerekiyor. Stratejiyi belirledikten sonra da eylem planını hazırlamalıyız. Eylem planı içerisinde ise bundan sonra yapacağımız işler ve görevler nelerse onları artık belirleyebiliriz. Strateji her şeydir. Eylem planına geçmeden önce stratejiyi güçlü olarak hazırlamalıyız. Stratejiyi hazırlamadan önce stratejiyi hazırlayabilmek için vizyonumuzu ve misyonumuzu, evet, o bütün kurumsal web sitelerinde vizyonumuz, misyonumuz diye yazan yazılar var. Tam olarak ondan bahsediyorum ama aslında vizyon ve misyonu anlayabilmek gerekiyor. Vizyonu ve misyonu belirlemeden hedefleri belirlediğimiz için misyon bizim görevimiz, vizyon ise uzun vadeli hedeflerimiz ise Burayı tanımladıktan sonra artık stratejiyi belirleyebiliriz. Stratejiyi de belirledikten sonra eylem planımızı hazırlayabiliriz. Eylem planı artık bizim bundan sonra varış noktasına kadar yapacağımız tüm görevleri kapsıyor. Bireysel tekil olarak biz değil, ekibimizdekiler, çevremizdekiler, kimlerden ne bekliyoruz? Tedarikçiden ne istiyoruz? Üreticiden ne istiyoruz? Biz ne satıyoruz? Biz ürün mü satıyoruz? Hizmet mi satıyoruz? Yoksa çözüm mü satıyoruz? Bazı ısmarlama ürünler vardır. Bunlar aslında hizmet şeklinde satılır. Bazı hizmetler vardır, fiziksel değildir. Fiziksel bir iş yaparız ama örneğin metrekare bazlı ofis temizleme işi. Bunu da satabiliriz. Armut.com diye bir web sitesi var. Birçoğumuz bilir. Hizmet satan bir yer. Ama temelde e-ticaret. Ürün sattığımızda tamamen ürünse bu, sadece ürünse, o zaman ürün türleri neler ve hedef kitle kimdir? Persona kimdir? Persona ile hedef kitledeki alt tabakayı belirleyip ardından bu detay seviyesindeki müşteri grubunun karakterini tanımlarken aslında başından da az çok fikrimizin olduğu, biz B2C miyiz, B2B miyiz? Bu detay ortaya çıkıyor. Buna göre de hedef kitle, hedef kitlenin altında ise persona ya da müşteri gruplarına göre farklı personaları belirleyebiliriz. İşte dijital pazarlama stratejimizi bu noktadan sonra oluşturabiliriz. Bu aşamaya kadar dijital pazarlama stratejisi oluşturmak sadece hayal kurmaktır. Düşünceler, hayaller sonuç değildir. Sonuçlar varılmış olan noktalardaki fikirlerdir. Fikirleri düşünceler oluşturur. Biz de dijital pazarlama stratejisi oluşturmak için ilk önce bu adımları uygulamalıyız.